İş Dünyası'nda tekrar karşınızdayız efendim. Konuğum stüdyoda Haluk Dinçer var, TÜSİAD eski başkanı. Hoş geldiniz Haluk Bey.
Hoş bulduk.
Şimdi birçok konu var başlıca konuşacağımız ama dünkü karardan başlayalım konuşmaya. 250 baz puanlık bir indirim geldi. Öncelikle nasıl karşıladınız diye sorayım. İçindeki söylemlerle birlikte, çünkü güvercin bulanlar var, şahin bulanlar var. Siz hangi taraftasınız?
Evet, yani oldukça cesur, oldukça cesur bir karar. 250 baz puan. Hoş, bununla ilgili beklentileri iyi yönetti Merkez Bankası. Piyasanın beklentisi de 250'deydi ama yani temel detaylara girdiğiniz zaman, yani Türkiye'de olup bitenlere, son dönemdeki ekonomik göstergelere, işte açıklanan büyüme rakamlarına, yani ikinci çeyrek büyüme rakamı bildiğiniz gibi çok yüksek çıktı.
4.8 geldi.
4.8, yani Türkiye'nin potansiyel büyümesinin üstünde çıktı. Yani Merkez Bankası raporlarında, enflasyon raporlarında baktığınız zaman esasında çıktı açığı öngörüyor. Yani çıktı açığı yaratarak, yani talebi soğutarak, büyümeyi soğutarak, ekonomiyi soğutarak buradan bir enflasyona destek, enflasyon fiyat istikrarına bir destek sağlamaya çalışırken tam tersi yönde bir, yani beklentinin çok üstünde bir yerde çıktı büyüme rakamı.
Evet, evet. Evet, büyüme çok üstünde çıktı ama mesela OVP'de de baktığımızda, hani oraya geleceğiz ama büyüme rakamları da aslında aşağı yönlü revize de edildi.
Edildi. Onu konuşuruz tabii.
Onu konuşuruz.
Yani 2025'in rakamı ne kadar gerçekçi ona bakmak lazım. Bir diğer taraftan bir başka gösterge bu enflasyon rakamı. O da yüksek çıktı.
O da beklentilerin üstünde.
O da beklentilerin, yani o da %2'nin altında beklenirken, yani 1.7'ler falan zannediyorum piyasa bekliyordu. 2'nin üzerine çıktı. Yani dolayısıyla orada da olumlu bir işaret yok esasında bakacak olursunuz. Ha, söylemde var. Hatta esasında bakarsanız yani Temmuz'dan Ağustos'a mevsimsellikten arındırılan rakamlarda yükselme falan da var. Yani o da olumsuz bir sinyal. Onun ötesinde bir de şey var.
Peki.
Bir de 2 Eylül'de olup bitenler var. Siyasi gerginlikler var. Ona rağmen Merkez Bankası böyle bir karar aldı. 250 baz puan indirdi. Esasında ona ben şöyle bakıyorum. Haftalıkta 250 baz puan indiriyor. Haftalık repoda 250 baz puan. Yani 43'ten 40,5'e çekmemek 250 baz puan. Ama bunu yıllıklandırdığınız zaman bu 4 puana falan geliyor neredeyse. Bu %50'nin altına geliyor yıllıklandırılmışta. Yani 4 puan indirimle. Çok çok önemli bir şey. Yani iş dünyası açısından olumlu tabii. En azından kısa vadede kesin olumlu. Uzun vadede bu enflasyonun kontrol altına alınması zorluk yaratmayacaksa eğer, uzun vadede de olumlu. Yani iş dünyası buna sıcak bakar. Nitekim bu mevduat faizlerine falan da yansıdı zaten.
Şimdi iş dünyası İş dünyasına geleceğim ama şeyi de sorayım, yani hani biraz cesur bulduğunuzu söylediniz. Şimdi hem siyasi gerginliğin yoğun olduğu bir dönemdeyiz. Mesela haftaya da 15 Eylül var. Bu dönemde mesela daha düşük mü olmasını beklerdiniz faiz indirimini ya da olmamasını beklerdiniz?
Evet. Haftaya 15 Eylül var. Yani 15 Eylül'de mahkeme var.
Hı hı.
Bu 15 Eylül hikayesi daha da uzayabilir. Nasıl sonuçlanacağı ile ilgili hiç kimsenin bir fikri yok. Bir kere siyasi gerginliklerin süreceğiyle ilgili bir şey, dönem var.
Biraz önce bahsettiğim büyüme rakamlarında da 3. çeyrekte ve 4. çeyrekte piyasanın beklentileri, bu konuyu detaylı analiz yapanların beklentileri Türkiye'de yüksek bir büyüme olacağı yönünde. 3. ve 4. çeyrekte yine Merkez Bankası'nın enflasyon raporlarındaki çıktı açığına bakarsanız 3 ve 4'te ciddi çıktı açıkları, yani potansiyel büyümenin ciddi altında büyümeler var. Dolayısıyla buralarda çelişkiler var. Yani Merkez Bankası'nın arzu ettiği yönde gitmiyor ekonomik büyüme Türkiye'de. Çok daha hızlı büyüme var Türkiye'de. Yani bu parasal aktarım mekanizmasıyla talep bir yere kadar kısıtlanabiliyor. İşte bu kadar oluyor yani. Bunun sınırı var parasal para politikası. Bunu görüyoruz aşağı yukarı. Ama Merkez Bankası kendinden çok emin. Bu 250 baz puanı yaptı. Tabii daha iki tane daha şey var. İki tane daha toplantı var malum. PPK kararı olacak. Ekim'de ve Aralık'ta. Oralarda biraz daha temkinli olacağından düşünüyorum. Biraz da Eylül rakamının tabii nasıl geldiğine bağlı ama. Bir de şöyle bir şey var Ece Hanım. Merkez Bankası'nın hedefi 24. Ve diyor ki ben hedefime göre yönetirim diyor. Yıllık %24, yani yıl sonunda %24 enflasyon hedefim var. Bu hedefimi ben değiştirmem ve buna göre yönetirim diyor. Tahmin aralığını %25 ile 29 arasında koymuş. Şimdi bugün baktığınız zaman, bugüne kadar açıklanan ilk 8 aylık enflasyona baktığınız zaman %21,5 gibi yapıyor. Bunun %29, yani Merkez Bankası'nın enflasyon aralığının tavanını tutturabilmesi için bu dakikadan itibaren önümüzdeki 4 ayda ortalama enflasyonun, aylık enflasyonun %1,5 olması lazım. Bakın biz %2'lerden aşağı inemedik daha doğru dürüst. Hatta mevsimsellikten arındırırız ama 2,5, 2,6'lar falan çıkıyor. Biz nasıl olacak da bunu 1,5'a indireceğiz önümüzdeki 4 ayda? Ben vallahi iyimser görüyorum. İnşallah yanılıyorumdur. İnşallah Merkez Bankası haklı çıkar. İnşallah enflasyon aşağı iner.
O zaman sizin söylediğiniz, yaptığınız matematikle birlikte enflasyon, yani Merkez Bankası'nın metninde şöyle bir açıklama da vardı. Enflasyon görünümünün ara hedeflerinin belirgin bir biçimde ayrışması, ara hedeften belirgin bir şekilde ayrışması durumunda para politikası duruşu sıkılaştırılacaktır. Şimdi ara hedef 24, bir de önümüzdeki sene için daha da iddialı hedefler var. Buna baktığımız zaman aslında daha sıkı olması gerektiğini mi anlamalıyız buradan?
Onu demek istiyor ama daha nasıl sıkı olacak bilemiyorum. Yani Türkiye'de şu anda dünyanın en yüksek reel faizi uygulanıyor. Yani enflasyon rakamlarıyla uygulanan para politikası faizi rakamına baktığınız zaman politika faizine baktığınız zaman arada dev bir şey var. Yani bu kadar yüksek bir faiz uygulamanıza rağmen, onun için biraz önce söyledim, bu parasal aktarım mekanizması tam çalışmıyor gibi. Yani bu kadar çalışıyor daha doğrusu. Siz Türkiye'deki yerellerin mevduat tercihlerini TL döviz arasındaki tercihini ancak %40'a kadar getirebildiniz dövizi. %40'ın altına indirin veya çok az altına indirebildiniz. Yani insanlar siz ne kadar yüksek reel faiz verirseniz verin %40 hala dövizde durmaya devam ediyor. Siz ne kadar enflasyonu indireceğim, faizleri yüksek tutacağım, talebi kısacağım falan deseniz de bu kadar kısabiliyorsunuz. Bu kadar ancak büyümeyi soğutabiliyorsunuz, ekonomiyi soğutabiliyorsunuz. Ve siz ne kadar yüksek, ne kadar bu konuda iletişim yapsanız da, ne kadar faizleri yüksek tutsanız da hane halkı beklentilerini %50 küsurun altına indiremiyorsunuz.
Reel sektörde, ki fiyatlandıran esas reel sektörde, oradaki beklentileri %35'in falan altına indiremiyorsunuz. Yıllık enflasyon önümüzdeki 12 ay için konuşuyorum. Dolayısıyla işte bu kadar oluyor yani. Yani bu politika faiziyle, bu politikalarla, para politikasıyla bu iş bu kadar oluyor. Bunu kabul etmemiz lazım. Yani budur. Onun için bundan sonra ne kadar daha fazla sıkılaşır bilemiyorum. Bir taraftan da Türkiye'de düşünürseniz iş dünyasında <laughs> borsaya kote şirketleri yarısı zarar ediyor.
Doğru.
Düşünün, atıl iş gücü tavan yapmış. Kapasite kullanım oranı son 5 yılın en düşük seviyesinde. Yani bunun bir de tahribatı var. Bunun bir fiyat, bir bedeli var yani. Bu bedeli de ödüyor iş dünyası. Dolayısıyla bundan daha fazla sıkılaşamaz. Sadece bu kadar sıkılaşarak bana göre daha fazla sıkılaşamaz. Yani bunu tutabilir tabii 40,5'ta. Önümüzdeki toplantıda yani fazla bunu yapabilir. Daha fazla sıkılaştıracağını zannetmiyorum. Ama zor, zor bir iştir yani. Bu gözüküyor, çok açık gözüküyor.
Peki para politikasıyla bu kadar oluyor dediniz. Dolayısıyla orada bir eşgüdüm tarafından bakacak olursak maliye tarafında mı ekstra bir şeyler yapılması gerekiyor?
Evet, maliye tarafında tabii geçtiğimiz senelerde işte bu depremin etkisiyle ciddi açıklar verildi. Bu sene yine veriliyor. Tabii orada da ne kadar doğru iş yapılıyor bilemiyorum. Yani maliye politika, Türkiye'nin kamunun borçları esas yüksek bir seviyede değil. Milli gelir oranı %25 seviyesinde. Yani bu oran işte Fransa'da %100'lerin üzerinde, Yunanistan'da, orada burada. Bunun Maastricht kriteri %60'tır. Biz %25'teyiz. Biz çok iyi bir durumdayız. Esasında bu maliye politikalarıyla destek veren argüman kısmen doğru, kısmen yanlış. Çünkü esasında iş dünyasına maliye politikalarıyla, doğru maliye politikalarıyla destek verilebilir. Örneğin stopajı arttırdılar. %10'dan 17,5'a çıkarttılar. Bu çok eleştiren de oldu bunu ki doğru eleştiriler. Çünkü 17,5, 17 kim veriyor o stopajın bedelini? 10'dan 17,5'a çıktığı zaman onu mevduat sahibi mi veriyor? Hayır, mevduat sahibi ver. Mevduat sahibi görüntüde veriyor. Mevduat sahibi ona göre kendini ayarlıyor. O beklenti, yani parasının beklentisi, ne bekliyorsa getirisini ona göre kendini pozisyonlandırıyor. Dövize geçiyor, başka bir şeye geçiyor. Onun bedelini o stopajı sonunda siz mevduatın maliyetini yükselttiğiniz zaman doğal olarak kredinin maliyetini yükseltiyorsunuz. Onu reel sektör ödüyor. Yani reel sektör ödüyor. Yani maliye, bizim bütçeyi toparlamak isterken siz esasında reel sektöre yük yaratıyorsunuz esasında. Halbuki reel sektörün durumu kötü. Biraz önce söylediğim gibi şirketlerin yarısı zarar ediyor borsadaki. Bizim maliyenin durumu ise, kamu maliyesinin durumu ise iyi. %25 borçluluk oranı çok düşük milli gelir oranla. Dolayısıyla burada da bana göre maliye tarafında tabii muazzam bütçe açıkları falan verelim demiyorum. Sadece doğru şekilde kaynakları yönlendirerek burada iş dünyasına daha fazla destek verilebilir diye düşünüyorum. Evet.
Peki şunu da sorayım. Şimdi biraz önce dediniz ki iş dünyası için tabii olumlu uzun vadede baktığınızda bir faiz indirimi gelmesi. Mevduat tarafına yansıyor ama biraz daha kredi tarafına baktığımızda o tarafa yansıması daha uzun süreçli de olabiliyor. Bu işin bir tarafı. Bir de hani şunu sormak istiyorum. Yani makro ihtiyati tarafta bir gevşeme olmadığı sürece, orada öyle bir adım gelmediği sürece buradaki 250 baz puanlık bir indirim ne kadar anlamlı veya yeterli sanayici için?
Yani şu şey doğru değil. Yani mevduat faizleri bir kere aşağı iniyor. Yani Merkez Bankası yani tabii yani, şimdi şöyle, Merkez Bankası'nın politika faizi marjinal bir fonlama maliyetini oluşturuyor bankalar için.
Mevduat iniyor. Hı hı.
Doğal olarak o inince mevduat faizleri de iniyor. Bu doğal olarak da kredi faizleri iniyor. Buralarda inişler de olacak. Burada sizin bahsettiğiniz başka bir şey. Makro ihtiyati tedbirlerde kredilerdeki büyüme oranları tavan konulmuş durumda.
Evet.
Yani hem ticari kredilerde 1,5 yanlış hatırlamıyorsam, KOBİ'lerde 2,5.
Evet, onu diyorum.
Bu oranlar tabii bu oranlar likiditeyi kısıtlıyor. Yani bankalar belli bir yere kadar büyütebiliyorlar. Yani krediye erişimdeki sorun devam eder. Bunun devam etmesi için bir neden yok çünkü oranlar değişmedi. Ama faizler, kredi faizleri aşağı iner. İnmemesi için bir neden yok. İner. Çünkü bankaların maliyetleri azalıyor. Yani düzgün bir rekabet varsa bankacılık sektöründe kredi faizleri aşağı iner.
Hı hı. Peki işte oradaki o tavanların değişmemesi ne getiriyor? Yani orada bir gevşeme bekliyor musunuz?
Orada gevşeme beklemiyorum. Bunu geçen sefer de konuştuk hatırlarsanız.
Konuştuk, doğru, haklısınız.
O gevşeme işin tabiatına aykırı. Bu gevşemeyi bekleyenler de bence gerçekçi değil.
Haklısınız.
Çünkü o gevşeme Türkiye'de kredi arzının büyümesi, para arzının büyümesini sonuçlar. O da enflasyona neden olur. Tam tersine onu Merkez Bankası tam tersine kademeli olarak aşağı çekmeyi arzu ediyor. Tabii bunun siyasi açıdan pek hoş olmayacağı için bu da belki burada daha temkinli davranıyor olabilir ama bunun mantıken yani ekonomik gerçekler çerçevesinde o büyüme oranlarının düşen enflasyonla beraber, yani kredilerdeki büyüme oranlarından bahsediyorum. O %1,5, 2,5'lardan bahsediyorum. Oranların enflasyona paralel olarak, uyumlu olarak aşağı doğru çekilmesi lazım ki enflasyon beklenen hedeflere ulaşabilsin.
Evet.
Yani hikaye bu.
Peki orta vadeli programa gelelim, biraz da o tarafı konuşalım mı? Şimdi orada da aslında işte dedik rakamlarda revizyonlar var. Büyüme tarafına baktığımızda 3 senelik kümülatif böyle 2 puan kadar aşağıya geldi. Enflasyon yukarıya doğru revize edildi ama orada hani en çok konuşulan konulardan bir tanesi verimlilik tarafından büyümenin geldiğiydi ve bu tarafın daha da aslında faktör verimliliğinin artırılacağıydı ve bunun için yapısal reformlar yapılacağıydı. Siz nasıl değerlendirirsiniz ve bu yapısal reformlar dediğimiz noktada ne olması gerekiyor bundan sonrası için?
Yani orta vadeli planda iki tane başlık var bence sanki. Yani bir tanesi bunu bir kere yöntem olarak, bir yönetişim modeli olarak bir değerlendirmek lazım. Yani bu doküman ne işe yarıyor diye bakmak lazım. Bir de bu dokümanda nasıl bir mesaj veriyor ekonomi yönetimi diye bakmak lazım. Yani birincisine baktığım zaman ben bu dokümanı böyle bir sabah uyanıyoruz, resmi gazetede bir orta vadeli program diye bir şey çıkıyor. Ondan sonra bunu tartışıyoruz ama programın değişmesiyle ilgili hiçbir söz konusu değil. Bana şimdi görüşlerimi söylesem hiçbir şey olacağı yok. Halbuki burada iki tane çok önemli başlık var. Bir tanesi temel göstergeler. Bunu bana göre çok çok önemli değil. Ama diğer önemli olan, esas önemli olan reform. Yani Türkiye'de sürekli konuşulan yapısal reformlar o bu. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı da böyle bir ifadesi oldu. Bu 2026 reform yılı olacak falan.
Yani o reformlar son derece önemli. Bu reformlar sizin temel göstergeleriniz sapabilir, hedefleriniz falan sapabilir. 3-5 puan ki Türkiye gibi bir ortamda 3 ay sonrasını öngörüyorsunuz. 3 yıllık bu. Tabii ki sapar ama reformlar daha uzun vadeli atılacak adımlar. Buralarda öncelikler, bunlarla ilgili her biriyle ilgili düzenlemeler bunun takvime bağlanması ki bunlar yapılmış. Ama bunlara kimse bakmıyor, kimse okumuyor. Bunlar izlenmiyor. Yani en azından izlense de bize raporlanmıyor. Kamuoyuyla paylaşılmıyor. Herhangi bir şekilde. Nasıl mesela Merkez Bankası enflasyon hedefi koyuyorsa 3 ayda bir enflasyon raporu açıklıyor 2. 5. 8. 11. aylarda. Burada böyle bir şey yok. Orta vadeli program yapılıyor. Bir takım reform, düzenlemeler, onlar bunlar.
Ama sonuç belli değil.
Ama bunları izleyen, bunları raporlayan, kamuoyuyla paylaşan, sapmaları açıklayan, revizyon yapan hiçbir şey yok. Bir sonraki, bu sene, geçen sene Eylül'de açıklamışız bir OVP. Bu sene açıklıyorsunuz. Geçen seneyle bu arada ne oldu, bununla bunun arasında ne fark var falan, bunlar konuşulmuyor. Reformlar son derece önemli. Mesela bir başlık, beşeri sermayenin geliştirilmesi. Kim beşeri sermaye? İnsanlar, insan kaynakları. Kim kullanacak bunu? Yatırımcılar kullanacak, sanayi, özel sektör kullanacak. Özel sektörün görüşü alınıyor mu bu beşeri sermayenin? Yok. Yani bu dokümanın bir taslak olarak ortaya çıkması lazım. Bunun tartışılması lazım. İş dünyası açısından görüş verilmesi lazım, geri bildirim verilmesi lazım. Mecliste konuşulması lazım, öyle bir yasallaşması lazım, öyle resmi gazetede yayınlanması lazım. Bu işin yönetişim tarafı. İçeriye gelirsek, sizin söylediğiniz gibi potansiyelin altında bir büyüme öngörülmüş. Yani esasında şu andaki programın benzeri bir şey uygulanıyor. Yani şu andaki para politikası zaten yani talebi kısarak, iş talebi kısarak, enflasyona öncelik vererek, de, yani fiyat istikrarına, dezenflasyona öncelik veren bir program bu. Mesela iş dünyasında olumsuz bu esasında. Yani iş dünyasında siz diyorsunuz ki ben en azından 12 ay, hatta 36 ayda, en azından 2 sene daha siz düşük büyüyeceksiniz diyorsunuz. Evet. Yani siz şöyle bakın, bizim bu ekonomi yönetiminin Haziran 2023'te geldi göreve. Şu ana kadar 27 ay geçti. Daha işte sene sonuna kadar biraz daha geçecek. 3-5 ay, 4 ay daha geçecek. Yani aşağı yukarı 2,5 sene olmuş olacak. 24-25 geçiyor. 2,5 sene olmuş olacak. Siz buna bir sene daha koyuyorsunuz. 3,5 sene olacak. Hala çift haneli enflasyon. Ve hala diyorsunuz ki siz potansiyel büyümenin altında büyüyeceksiniz. Türk lirasında herhangi bir değerlenme veya değersizlenme, değer kaybı öngörülmüyor. İhracatçının şikayet ettiği konuya gelemiyorsunuz. Kapasite kullanım oranlarınız düşük ama siz hala potansiyelin altında bir büyüme öngörüyorsunuz önümüzdeki 3 sene için. Yani bu esasında bizim önceliğimiz dezenflasyon, herkes başının çaresine baksın programıdır. Maalesef öyle. Yani hızlı sonuç alınamadığı için böyle oldu. Tabii yani 3,5 sene sonra hala siz, yani 3,5 sene sonra hala siz %16'dasınız, çift hanelidesiniz. Biraz fazla oldu. Yani iş dünyasının sabrını biraz taşıran bir program bu bana soracak olursa ama kimse sesini çıkarmadı. Yani büyük destek verildi, şak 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 geçildi. Neden? Çünkü düzgün tartışılmıyor bu. Yani bu oldu bitti oluyor böyle bir program. Onun için bu program o kadar efektif değil. Bir şey daha var.
Gerçekçi olmayan bir tarafı var bu programın. Bizim esasında 2028'de anayasaya göre Mayıs ayında seçimler var. Muhtemelen bir seçimlerin yenilenmesi olacak. Yani erken seçim bizim eski tabirle. Son çeyreğinde 2027'nin olacak. Dolayısıyla Türkiye kabaca 2026'nın son çeyreğinde Eylül ayından itibaren, yani bugünden bir sene sonra yaklaşık zaten eski dilde seçim sattı mahalle gireceğiz biz. Yani seçim ortamı olacak, seçim ekonomisi olacak. Yani siz seçim ekonomisinin olduğu yerde veya seçimlerin böyle bir sene 12 ay sonra olduğu öngörüldüğü bir dönemde siz bugünkü sıkı para politikasını, sıkı maliye politikasını falan uygulayamazsınız. Dolayısıyla bu program bana göre gerçekçi olursak da 12 ay sonra rafa kalkar diye düşünüyorum. Yani belki fiilen
O zaman yani enflasyonda böyle bir V riski dediğimiz şey var hali hazırda mı diyorsunuz? Yani tekrardan yönü yukarı.
yani diyor, yani belki yani ben 20'lerde falan takılabilir. Yani ümit ediyorum öyle V olmaz. Yani 20'ye inip tekrar 35-40'a çıkmaz inşallah. Yani 20'leri görürüz diye düşünüyorum. Yani zaten piyasanın beklentisi de 2026 sonu için %20'lerde, 20 gibi. Onunla gelmeden önce 3-5 ay önce, 3-4 ay önce muhtemelen para politikası gevşetilir diye düşünüyorum. Maliye politikası da gevşetilir. Kamu harcamaları arttırılır. Hatta dikkat ederseniz hazinenin borçlanması da o yüzden yüksek. Yani ona sanki hazırlık var gibi, değil mi?
Evet.
Dolayısıyla bu hikaye sona erer diye düşünüyorum. 3 yıllıkta bakmamak lazım yani OVP'ye bana göre. Türkiye bambaşka bir ortama girecek 12 ay sonra. Bana göre öyle olacak.
Peki şeye geri döneceğim. Biraz önce dediniz ki bu hedefler var işte reform kısmında ama bir raporlama yok. Sonucun ne olduğunu göremiyoruz sonuçta dediniz.
Evet.
Peki sahada mesela geçtiğimiz OVP'den bugüne geldiğimizde baktığınızda ne gözlemliyorsunuz o yapısal taraftaki dönüşümle ilgili?
Şimdi başlıklara baktığınız zaman işte yüksek teknoloji sektörlere doğru kaydırma, yeşil dönüşüm, yok dijital dönüşüm, işte yatırım ortamının iyileştirilmesi, tarımda verimliliğin arttırılması, beşeri sermayenin güçlendirilmesi, o bu.
Teknoloji var. Alt yatırım.
Bu başlıklar doğru bir kere. Bunu gözlemliyoruz. Bir kere bunlar yanlış değil. Belki bir iki tane daha eklenebilir ama bunlar yanlış değil. Bunların alt başlıklarına baktığımda bu çok teknik konular. Yani şöyle şeyler de görüyorum. Yani mesela tarım konusu, tarımda verimliliğin arttırılması. Tarım esasında bütün ömrünü bu işe vakfetmiş insanlar diyorlar ki burada yazanlarla bir yere gidemez Türkiye. Halbuki bu Türkiye'nin çok temel bir sorunu. Yani bu da gıda konusunda, gıda enflasyonu konusunda. Değil mi? Arz probleminiz var gıdada. Tarımda kesinlikle verimliliğin arttırılması lazım. Tarımda arzın arttırılabilmesi lazım. Enflasyonun en kontrol edemediğiniz bölümü gıda. Bir de hizmetler var ama gıda çok çok önemli bir problem. Ama burada sizin reform diye yaptığınız düzenlemeler esasında belki de en azından bu eleştirmenlere göre, bu uzmanlara göre amaca hizmet etmiyor. Onun için bunun tartışılması, görüşülmesi lazım dedim. Ben bunun her biriyle, her bir başlıkla ilgili burada şimdi tek tek görüş veremem ama bunlar izlenemiyor. Bunlar gazete köşelerinde 3-5 bir şeyler oluyor. Ama ondan önce zaten planlama safhasında da zaten yeterince görüş alınamıyor.
Dolayısıyla izlense de bu dakikadan itibaren zaten yanlış işleri yapıyorsanız, onları izlemenizin fazla, en azından mutabakat sağlanmamış bir takım işleri yapıyorsanız, bunları izlenmiş, izlenmemiş çok önemli değil. Mümkün olduğunca mutabakat sağlanmış işleri yaparsanız, ki bunun bir tarafında çok ciddi olarak tabii iş dünyası var. Ama genel olarak meclis de var, parlamento da var yani var tabii ki. Böyle bakmak lazım. Ya daha bir hizalanmış bir, yani herkesin hizalandığı, olabildiğince hizalandığı, üzerinde mutabakatın olabildiğince sağlandığı bir orta vadeli programın uygulanması lazım. Reform başlıklarını son derece önemsiyorum biraz önce söylediğim gibi. Bu rakamların sapması, işte potansiyel büyüme kadar büyümüş, az büyümüş, 3,5 demiş, 4,5 büyümüş. Bunlar olabilir. Türkiye burası. Yani 3 ay sonraki enflasyonu siz, yani yıl sonu enflasyonu tahmin edemiyoruz biz. Düşünebiliyor musunuz? Yani büyüme rakamı ne olacağı belli değil. Merkez Bankası işte potansiyelin altında diyor. Bakın %4,5 tahmin edenler var 2025'i büyüme oranını. Yani bizim 3 yıllık programda büyüme oranları sapabilir. O olabilir, bu olabilir. Niyet önemli. O niyeti gösteriyor ama reformlar çok önemli. Bunun her birinin çalışılması ve izlenmesi gerekir. Çünkü Türkiye'de esasında biz şimdi bir yangın söndürüyoruz bu enflasyon, dezenflasyon esasında bir kalkınma politikası, büyüme politikası, Türkiye'yi 2 trilyon, 3 trilyon dolarlık bir ekonomiye çıkartma politikası değil bu. Bu bir yangını söndürüyorsunuz siz. Yani Türkiye'yi daha öngörülebilir kılıyorsunuz. Risk primini aşağı çekmeye çalışıyorsunuz Türkiye'nin. Bu bir Türkiye sıçratma şeyi değil, uygulanan bu değil. Yani yangın söndürüyoruz biz. Yangın söndürürken de hane halkına, iş dünyasına, herkese büyük fatura ödetiyoruz. Ama bizim bunun ötesine çıkartabilmemiz için Türkiye'yi bu reformları mutlaka yapmamız lazım. Yani herkesin ağzındaki bu yapısal reformları detaylandırıp mutlaka takvime bağlayıp uygulayıp bunda gelişimini inceleyebilmemiz lazım. Bu olmazsa olmazıdır Türkiye'nin. Son bir numaralı konusudur bence.
Hı hı. Peki son olarak bir de şu tarafı sorayım. Şimdi işsizlik tarafına da bir vurgu vardı. Hani orada manşet işsizlik düşüyor deniliyor ki öyle.
Evet, evet.
Ama o taraf ne kadar anlamlı diye soracağım. Çünkü orada manşet tarafta hedefler de hani aşağıya çekildi.
Evet.
Daha düşük işsizlik rakamları bekleniyor ama baktığımızda işte ikinci çeyreğe gelen hatırlayacaksınızdır elbette. Geniş tanımlı işsizliğe işte %32 idi.
Evet, 32 tavan galiba. Yani tüm zamanların en yükseği mi?
Hı hı hı.
Galiba öyle bir şey yani. Evet. Yani iş gücü büyümüyor. Malum yani iş arayanlarla, fiilen iş arayanlarla iş gücüne bölümü bu. Yani öyle bir rasyo bu. Bizim işsizlik rakamı dedim, sizin manşet enflasyonu dediğiniz, manşet işsizlik dediğiniz rakam.
Manşet işsizlik.
İş aramadığınız zaman iş gücü de çıkıyorsunuz dışarıya. Dolayısıyla payda düşüyor, rakam da düşüyor. %8'lerde bir rakam çıkıyor ama atıl iş gücü çok yüksek, %32 tabii. Yani bununla ilgili de tabii bu OVP'de bir takım önlemler var. Ne kadar etkili olacağını bilemiyoruz. Çok çok büyük bir problemidir Türkiye'nin. Yani insanlar artık iş aramaktan vazgeçiyorlar.
Aslında o daha büyük bir problem.
Vazgeçiyorlar ve genç nüfusta daha da yüksektir bu oranlar biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani ne okulda olan ne işte olan çok geniş bir kitle var. Şimdi rakamı hatırlayamayacağım ama %25-27 oralarda bir şey galiba.
O civar, evet.
Oralarda bir rakam hatırlıyorum. Çok, çok muazzam bir sorun. Ama bütün dünyada var bu problem ama bizdeki biraz daha yüksek. Evet, yani gençler iş aramıyor.
Yani çalışsam da bu paraya çalışmam diyor falan. Yani aramasam da olur diyor. Annemle babamla otururum diyor, idare ederim diyor. Böyle.
Sanayicide nitelikli işçi problemi var, iş gücü problemi var diyor.
Bir de bu var, evet.
Evet.
Evet. Nitelikli iş gücü problemi var. Tabii.
O tarafta sorun nasıl çözülür diye soracağım. O herhalde başlı başına en zor sorunlardan biri yapısal olarak.
Evet. Yani bu işte beşeri sermayenin geliştirilmesi başlığı esasında orta vadeli planda çok doğru olarak konulmuş oraya önemli bir başlık olarak. Ama burada siz sanayinin tam olarak, sanayinin de bütün iş dünyasının tam olarak ne ihtiyacı olduğunu tespit edebilmeniz lazım.
Hı hı.
Ve ona uygun nitelikli insanları yetiştiriyor olabilmeniz lazım. Yani bir ucu eğitim reformuna gidiyor bunun. Ama bir ucunda sanayi var, reel sektör var, özel sektör var. Yani bütün bunları bir araya getirip bir program yapmanız lazım. Bu iş gücünü geliştirmemiz lazım. Yani orada bir iş gücü var, iş bulamıyor. Burada da sanayici var veya özel sektör var. Bunlar da nitelikli iş gücünü bulamıyor. Yani böyle bir uyumsuzluk var. Bu uyumsuzluğu ancak konuşarak, planlayarak, detaya girerek çözebilirsiniz.
Evet, en büyük sıkıntı söylediklerinizden anladığım oradaki iletişim eksikliği gibi.
Öyle yani bir sabah uyandık işte neydi? 8 Eylül sabahı uyandık. Bir OVP çıktı resmi gazetede yayın. Budur size böyle olmaz tabii. Onu söylüyorum. Yöntem onun için çok önemli.
Peki, TÜSİAD eski başkanı Haluk Dinçer, çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ve az sonra Borsa İstanbul kapanışı gerçekleşecek ama onun öncesinde piyasa katılımcıları anketi açıklandı. Detaylarını hatırlayarak devam edelim.
Katılımcıların cari yıl sonu tüketici enflasyonu beklentisi bir önceki anket döneminde %26,69 iken bu anket döneminde %29,86 oldu. 12 ay sonrası TÜFE beklentisi bir önceki anket döneminde %22,84 iken bu anket döneminde %22,25 olarak izlendi. 24 ay sonrası TÜFE beklentisi ise bir önceki anket döneminde %16,92 iken bu anket döneminde %16,78 olarak gerçekleşti. Aynı anket döneminde nokta tahminler esas alınarak yapılan değerlendirmeye göre katılımcıların %17,19'unun beklentilerinin %18 ila %20,99 aralığında olacağı hesaplanıyor. Katılımcıların %50'sinin beklentilerinin %21 ila 23,99 aralığında, %21,88'in beklentilerinin %24 ila 26,99 aralığında olduğu gözleniyor. 2025 yılı Eylül ayı anket döneminde katılımcıların 24 ay sonrasına ilişkin olasılık tahminleri değerlendirildiğinde, TÜFE'nin ortalama olarak %20,62 olasılıkla %12 ila 14,99 aralığında olması bekleniyor. TÜFE'nin Eylül'de %37,72 olasılıkla %15 ila 17,99 aralığında, %23,79 olasılıkla ise %18 ila %20,99 aralığında artış göstereceği öngörülüyor. Katılımcıların BIST repo ve ters repo pazarında oluşan cari ay sonu gecelik faiz oranı beklentisi bu anket döneminde %40,48 oldu. Bu oran bir önceki anket döneminde %42,85 seviyesinde hesaplanmıştı. Eylül ayı Para Politikası Kurulu toplantısı için Merkez Bankası politika faiz oranı beklentisi bu anket döneminde %40,56 olarak gerçekleşti.
Katılımcıların cari yıl sonu dolar TL beklentisi bir önceki anket döneminde 43.96 iken bu anket döneminde 43.85 oldu. 12 ay sonrası dolar TL beklentisi ise bir önceki anket döneminde 48.36 lirayken bu anket döneminde 48.96 lira olarak öngörüldü.
İş dünyasını böylelikle noktalıyoruz. Herkese iyi hafta sonları dilerim.